Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi seni nasıl görüyor diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Umarım sizlere faydalı bir açılım olur arkadaşlar. Tabii kanalıma yeni gelen arkadaşlarım varsa, beni ilk kez gören arkadaşlarım varsa abone olmayı unutmasınlar. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmasınlar. Şimdiden de onlara teşekkür ediyorum tabii ki. Alma verme dengesini sağladıkları ve korudukları için. Evet, şimdi gelelim bakalım günün olumlamasına. Şöyle diyor: saf ve arınmış olursan benzer enerjiler birbirini çektiği için sana da istediğin şeyler çekilir. İlahi olanla bağını kur, yansımalarını olayların içinde ve hayat akışında takip et. Gökte ne varsa yerde de o var, yerde ne oluyorsa her yere o yansır. Kaderine ve kısmetine ruhunu almaya açarak sen yardım edeceksin. Senden çıkan yine seni bulur. Yansıttığını keşfet ve dönüşüme niyet et dedi. Bugünkü olumlamamız bu şekilde <clears throat> geldi arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin güncel enerjilerine bakalım. Sonra da sizi nasıl görüyor onu da tabii ki sormuş olacağım. Şu anda güncel enerjilerinde ne var? Evet. Şu anda uzun süredir ayrı kaldığı, uzak kaldığı, işte bu ailesi olabilir, arkadaşları olabilir, siz olabilirsiniz. Onların yanında olma isteğinden bahsediyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da insanlara kendi mutluluğunu göstermek istiyor. Birlik, beraberlik içinde olduğunu göstermek istiyor. Sizinle olabilir, ailesiyle ilgili olabilir. Yani biz bir ve bütünüz, aslında bir aradayız, mutluyuz şeklinde güzel bir tablo çizmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişi çok derin bir aşk yaşadığını söylüyor. Aşkı ta iliklerine kadar hissettiğini söylüyor. Fakat bunun onu bir duygu girdabı içine soktuğunu da belirtiyor aynı zamanda. Çünkü bu duygunun onu ele geçirmesinden korkuyor. Hisleri ve duyguları gerçek olamayacak kadar aslında gerçek. Yani kişi kendini böyle yorumluyor. Yani gerçek olamaz. Hani bu kadarını da beklemiyordum. Dolayısıyla kişi burada içindeki aşkın varlığını sorguladığını, fakat en büyük korkusunun kontrolü kaybetmek olduğunu ama sizi gerçekten çok sevdiğini söylüyor. Ve bu manada da sizin yanınızda olmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve şöyle bir mesaj geldi. Diyor ki benim için bir flörtten daha fazlasısın. Çok güzelsin ve seni çok beğeniyorum. Gerçek bir aşksın benim için. Ve ben sana artık adil davranmak istiyorum. Senin yanında olmak istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, spesifik olarak aşk temasını verdi ama bunun dışında tabii ki herkes için illa böyle olmak zorunda değil. Belki de ailesinin yanında olmak, güçlenmek istiyor. Belki kendine ait hissettiği bir yerde olmak istiyor ama ne olursa olsun bu kişi bir duygu girdabı içinde.
arkadaşlar. Ama dediğim gibi yoğun olarak burada bir aşk mevzusunu verdi. Sizin yanınızda olmak istediğini söylüyor. Bunun dışında bu kişi bir taşınma niyeti içinde olabilir. Bir toplanma, taşınma, yer değiştirme, ev değiştirme, şehir değiştirme, ülke değiştirme durumu içinde olabilir. Ve bu yolculuğun, bu taşınmanın onu hayallerine ulaştıracağını düşünüyor arkadaşlar. Ve sadece olayları akışına bırakıyorum. Zorlamadan her şeyi olduğu gibi kabul ediyorum. Biliyorum ki bu yolculuk, bu değişim, bu taşınma beni mutlu edecek diyor. Tabii bu hepiniz için bir taşınma olmayabilir. Bir kısmınız için bir yolculuk olabilir. Birlikte bir geziye çıkmak, güzel zamanlar geçirmek olabilir. Bunun ona bir iç huzuru getireceğini, onu rahatlatacağını söylüyor ve buna çok ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Dolayısıyla da bu kişi eski inançlara veda ettiği, huzurunu, gücünü, dengesini tekrar bulmak üzere olduğunu söylüyor. Ve dolayısıyla da geçmişi bırakmak, kendiyle barışmak ve tekrar nefes almak istediğini, belki de bu manada bu yolculuğun, bu molanın, bu gezinin kendine iyi geleceğini söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında da bu kişi biraz eğlenme enerjisi içerisinde. Bakın zaten burada söylemiştik. İç huzuru yakalamaya çalışıyor, rahatlamaya çalışıyor ve aynı zamanda da biraz eğlenmek istediğini söylüyor. Yani kalbimin sesini dinlemek yerine uzun süre zihnimi dinledim. Ama artık biraz daha bir şeylerin tadına varmak, keyfine varmak istiyorum diyor. Aynı zamanda burada sizin onun için doğru insan olduğunuzu da söylüyor arkadaşlar. Ve bunu gayet iyi biliyorum şeklinde de bir itirafta bulunuyor diyebiliriz. Bunun dışında bu kişinin hayatını yönlendiren bazı insanlar olabilir. Kişinin hayatına müdahale eden, belki sizinle olan diyaloğuna etki eden insanlar olabilir. Bunlarla ilgili <coughs> tüm endişelerimi bir kenara bırakıyorum. Bu insanları saf dışı ediyorum dediği bir durumu da söz konusu. Ve burada tekrar bir boş vakit kartını verdi. Yani bu kişi iç huzuru yakalamak, yolculuk etmek, bir geziye çıkmak, kendiyle baş başa kalmak, boş zamanlar yaratmak, bunu da çok istiyor arkadaşlar. Belki çok çalışan biri ve sonunda kendime ve hobilerime zaman ayırmalıyım. Gündelik hayatımı istediğim gibi tasarlamalıyım. Yeni şeyler, yeni yerler keşfetmeliyim diyor. Ve kök çakrasını verdi burada. Gölgelenme durumunu ifade eder. Bu karşınızdaki insanın 3 adım ileri bir adım geri gider tavırları içinde olduğunu gösterir. Yani bu kişinin aslında bazı konularda böyle bir enerjisi de var. Belki sizinle ilgili de olabilir ya da farklı durumlarla ilgili de olabilir karar verme noktasında. 3 adım ileri gidiyor sanki, bir adım geri gidiyor. Yani böyle kararsız tavırlar var. Sıkıştığı anda ortadan kayboluyor olabilir arkadaşlar. Fakat yine de ne olursa olsun bu ikilemleri de, bu dengesiz tavırları da ortadan kaldırmak istiyor. Ve kendi merkezine kendini aldığı kadar aslında etrafındaki insanlara da değer, önem, kıymet vermek istediğini bizlere söylüyor. Yani bir bencillik yaptığının farkında. Dolayısıyla bunu düzeltmek istiyor arkadaşlar. Peki size karşı duygularında ne var? Buna bir bakalım. Sonra da sizi nasıl görüyor? Tabii ona da bakmış olacağım. Duygularda ne var? Evet, iletişim. Bu iletişimin canlanması niyeti var size dair. Ve diyor ki aramızda güzel bir arkadaşlık da var ve bunun gücünü kabul ediyorum. Evet, iletişim, canlılık, arkadaşlık hepsi bir arada ya da hepsi bir arada olmalı. Salt bir ikili ilişki olmamalı diyor da olabilir arkadaşlar. Tabii sizin ilişki formunuza göre düşünün. Dolayısıyla hepsinin bir arada olduğu canlı kanlı güzel bir ilişki istediğini söylüyor. Ve bu kişi bu ilişkiyi yaşarken biraz daha sizi merkezine almayı istiyor. Belli ki bu merkezin dışında bırakmış, biraz kendi değerlerini kendini ön plana almış. O yüzden de diyor ki seni de hayatımın merkezine almak istiyorum. Sen de benim hayatımda ol. Yani burada katılım vardır. Burada dikkate almak vardır. Bazı fikirleri önemsemek vardır. Dolayısıyla birlikte hani el birliğiyle ilerlettiğiniz bir süreç istiyor kişi. Ve bazı konularda da ödün verme noktasına gelmiş arkadaşlar. Yapmam dediği şeylerle ilgili geri adım atmak olur bu. Verdiği sözleri yerine getirmek olabilir. Çünkü bu yapamadığı her şey bu kişinin önüne çıkmış bir şekilde. Yani ilahi adalet olarak çıkmış olabilir. Yani bir takım durumların aksaması olarak çıkmış olabilir. Yani kişi bu süreçleri yaşadığı için artık bu strese maruz kalmak istemiyor. Ve diyor ki bir şeylerden feragat edeceğim. Evet, zamanda belki bunu yapamadım ama artık yapmak istiyorum şeklinde söylüyor. Ve burada bir arada olmayı da çok yoğun bir şekilde isteyen bir kişi söz konusu arkadaşlar. Dediğim gibi iletişimde bir canlılık istiyor ve buna ek olarak da bir kısmınız için fiziksel yakınlıkta istiyor gibi gözüküyor. Tekrar iletişim kartını verdi. İletişim demek ki bu ilişkide öne çıkıyor. Sizinle ilgili duygularında bu var. İletişime geçmek ya da iletişime geçtiğimde kendimi bana çok iyi hissettiriyor. Beni besliyor, beni doyuruyor, ruhen beni tatmin ediyor. Dişil yanıyla ya da eril yanıyla beni tatmin ediyor şeklinde de düşünüyor olabilir. Burada bir kısmınız için ahlaki mevzular öne çıkmış olabilir. Bu konuyla ilgili bir değişim dönüşüm istiyor arkadaşlar. Yani halledemediğiniz, aşamadığınız bu tarz ahlaki durumlar varsa bunları değiştirmek ve değiştirebilmek için de iletişimi, sağlıklı iletişimi kullanma niyetinde.
Tutku ve ısrarcılık çok ön planda sizinle ilgili. Yani tutkum çok fazla, hatta takıntı derecesindeyim. Onda ısrar ediyorum. Fakat bunu da birazcık dengelemeliyim diyor. Yani kişi size belli etsin ya da etmesin, kendi içinde size karşı yoğun bir takıntısı, ısrarcılığı ve tutkusu olabilir. Bu konuda kendini dengelemeye ve değiştirmeye çalıştığını söylüyor. Bunun dışında bazı ertelemeleriniz olmuş arkadaşlar. Zamanında olmayan işleriniz meydana gelmiş. Belki bunları birbirinize yansıttınız ya da kendi aranızda ertelenen durumlar olmuş. Bunların yarattığı bir uyumsuzluk meydana geldi. Bunları biliyorum. Bunlar bana da kötü hissettiriyor. Kendimi boşlukta hissediyorum çoğu zaman. Bunun farkındalığını yaşıyorum ve en kısa sürede bunları telafi edeceğim diyor. Ve burada bir karşılaştırma söz konusu arkadaşlar. Bu kişi aslında kendiyle sizi karşılaştırıyor olabilir. Kendisinin duygusal anlamda aslında ne kadar yalnız, ne kadar negatif enerjilere maruz kaldığını, sizin tam tersi olumlu, canlı, pozitif, her zaman ona güler yüzle, şefkatle yaklaşan biri olduğunuzu söylüyor. Yani kendisini ve sizi kıyaslıyor. Bunun dışında sizi tanıdığı diğer insanlarla ya da ilişki yaşadığı diğer insanlarla da karşılaştırıyor olabilir. Bu anlamda sizi çok daha üstün, çok daha güzel bir yerde görüyor ve diyor ki benim kafamdaki negatif durumları atmama sebep olan biri oldu. Ben onun sayesinde bazı konularda kendimi sıfırladım, kendimi düzelttim ya da kendimi düzeltmeliyim, çeki düzen vermeliyim de diyor olabilir. Dolayısıyla böyle bir gücü sizden aldığını söylüyor. Ve bu ilişkide ilerlemek, gelişmek bu kişi için çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden de serbest bırakılması gereken konuları bırakmalıyız. Negatif enerji ise negatif enerji, geçmişse geçmiş. Çünkü bu ilişkinin bunlara ihtiyacı yok. Bu ilişkinin ilerlemeye, gelişmeye ihtiyacı var. Birbirinden öğrenmeye ihtiyacı var. Dolayısıyla da ben bu şekilde olduğumuz zaman her anlamda bolluk enerjisine geçeceğimizi düşünüyorum. Ve üzüntülerimizi de atacağız, yalnızlığımızı atacağız diyor. Dolayısıyla kişi ilerlemek ve gelişmek temalarını burada öne çıkardı. Sizinle böyle bir niyeti var. Evet, sizi nasıl görüyor? Bir de buna bakalım tabii ki. Sizi nasıl görüyor? Buna da bir bakalım. Evet, gel bakalım. Evet. Tılsım Kraliçesi.
Evet, güçlü, otoriter, ne istediğini bilen, aslında hayatta pek çok şey başarmış biri olarak görüyor arkadaşlar. Belki de onun istediği pek çok şeye sahipsiniz. Somut anlamda onun istediği şeyleri elinizde tutuyor olabilirsiniz. Bak bunu da söylüyor olabilir yani. Dolayısıyla bu anlamda bana güç veriyor. Bu anlamda bana bir şeylerin hayalini kurdurtuyor. Her şeyin sil baştan yaşanabileceğini ya da ne tip olumsuzluklar olursa olsun bir şeylerin hayatta mümkün olacağı hissiyatını veriyor diyor. Bu anlamda onu motive eden bir insansınız arkadaşlar. Sizi bu şekilde gördüğünü söylüyor. Ve bunun dışında tutkulu fikirleri olan, bunları hayata geçirmek için kendi çizgisinden, kendi tavrından ödün vermeyen, hem alabildiğine duygusal hem alabildiğine mantıklı ama bu iki dengeyi gerçekten çok iyi koruyan biri gibi görüyor sizi. Yani hiçbir zaman çok katı bir mantık takılmadığınızı ya da hiçbir zaman çok katı bir duygusallıkla, duygu yoğunluğuyla hareket etmediğinizi, her ikisinin gerçekten tam da kıvamında olduğunu düşünüyor sizler için arkadaşlar. Ve bunun dışında sizin hayatınızı yeni yeni kurmaya başladığınızı düşünüyor olabilir. Bir takım arkadaşlarımız bir yere taşınmış olabilir, yeni bir işe başlamış olabilir. Hani bu anlamda yeni yeni hayatınızı kurduğunuzu söylüyor olabilir. Ya da zaten kurulu bir düzeniniz varsa şu anda yeni kararlar aşamasında olduğunuzu ama hiçbir kararınızı hızlı, fevri ve düşünerek değil, çok daha yavaş ve emin adımlarla aldığınızı söylüyor. Yani bu kişiye göre sizde bir uyum var arkadaşlar. Sizde zıtlıklar yok. Sizde aslında bir ahenk ve uyum söz konusu. Dolayısıyla bu anlamda gerçekten çok sevilesi bir insan olduğunuzu, gerçekten onun gözünde çok kıymetli biri olduğunuzu söylüyor ki zaten burada verdi arkadaşlar. Aşıklar kartıyla birlikte size karşı duygularının çok yoğun olduğunu, sevilesi ve bu duyguyu ona hissettirebilecek ya da gerçekten hani sevilecek, değer görecek, el üstünde tutulacak bir insan olduğunuzu söylüyor size, sizin için. Ve bunun dışında tabii ki hayata dair bazı katı, kemikleşmiş, değiştiremediğiniz kurallarınızın ve bakış açınızın olduğunu da söylüyor. Yani şey diyor mesela, herkes ona kendini kolay kolay beğendiremez. Bazı sınırları var. Bazı kriterleri var. Öyle her önüne gelen kişiyle ilişki yaşayan biri değil. Herkesin teklifini kabul edebilecek bir insan değil. Hangi anlamda olursa olsun sizin bir duruşunuzun olduğunu, bir kalitenizin olduğunu ve herkese kendi dünyasını, kendini, duygu ve düşüncelerini açmayan sert bir kabuğunuzun olduğunu, ancak güven duyduğunuz zaman sadakatle bağlanabilecek biri olduğunuzu düşünüyor. Geleneksel bir insan olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Aileye önem veren, gerçekten hani evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak, yuva kurmak, köklenmek, uzun bir ilişki yaşamak, bunların insanı olduğunuzu söylüyor. Ve Artık bundan sonrası için alma aşamasına geçtiğinizi de düşünüyor. Yani belki de diyor ki bugüne kadar hep veren taraf oldu ama artık istiyor ki kendi de bir şeyler alsın ve sizin en çok bu konuda kazanmak istediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Belki o kişiye karşı da sürekli verici oldunuz ya da önceki ilişkilerinizde ya da hayatın genel anlamında böyle olabilir. Ama artık almak istiyor ya da ne kadar da hani aslında alması gereken, yüreklendirilmesi, onore edilmesi gereken bir kişi şeklinde de düşünüyor olabilir. Dolayısıyla bu manada sizin en iyi şeyleri hak eden, en iyi yaşam, en iyi davranış biçimleri ve en güzel sevgilere layık bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yani verdi ama şimdi alma sırası onda. Ya da böyle bir tavır takındıysanız bunda son derece haklı şeklinde de düşünüyor olabilir. Ve sizin anlayışlı biri olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi duygusal bir yönünüz olduğunu, bunu mantıkla dengelediğinizi ama bu duygusallığın size aynı zamanda derin bir zeka, derin bir kavrayış ve anlayış getirdiğini düşünüyor. Yani bir insanı sıkan, boğan değil, o insana tam tersi özgürlüğünü veren, her konuda anlayış ve sabır gösterecek bir insan olduğunuzu söyler. Ve elinize aldığınız her işi başarıya götüren, disiplinli, güzel çalışan, titiz ve aynı zamanda kendi güncelindeki dengeyi iş hayatına da taşıyan, ruhsal dengesini işine de yansıtan ve bu anlamda başarılı olan, pek çok olasılığı hayata geçiren biri olduğunuzu düşünüyor. Hatta bu kişi sizin hayatınızda kendi hayatına göre çok daha fazla olasılığın ve şansın olduğunu düşünüyor. Sizi şanslı görüyor kendisine göre ve imkan olarak da, maddiyat olarak da, yaşam koşulları olarak da kendinden daha iyi görüyor olabilir. Genelde uyumlu ve ahenkli biri olarak görüyor arkadaşlar. Fakat söz konusu sevdikleri olduğunda ya da sahip oldukları olduğunda kimi zaman cimri enerjilere geçebiliyor diyor. Yani belki de hani çok verici olduğunuz için demişti ya, burada bir alıcılık enerjisi var. Belki bundan dolayı bu aralar böyle olduğunuzu düşünüyor olabilir. Bunun dışında da tabii ki sevdiğini sahiplenen, kimseyle paylaşmak istemeyen, onun için her şeyi yapabilecek güçte biri olduğunuzu düşünüyor. Dışarıya her zaman soğuk ve serin kanlı gözüktüğünüzü ama duygularınızı içinizde yaşayan, hatta gizli gizli gözyaşları döken ama çoğu zaman belki de mesafeli, işte ben iyiyim, her şey yolunda havasını etrafa saçan biri olduğunuzu da düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, sizinle ilgili yorumları da bu şekildeydi. Sizi bu şekilde görüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, açılımın sonunda Rumi'den birkaç cümle alalım bakalım.
Bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım dedi. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim. Kendi değerinizi bilin dedi. Aslında her iki kartta da bu mesaj var. Bu minareden ad gibi yüz binlerce insan düştü. Yani her ne yaşıyorsan bunu yaşayan sadece sen değilsin şeklinde bir hatırlatma geldi arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Dilim döndüğünce kartları aracılık etmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.